Hepinize merhaba arkadaşlar. Bütün yüz süreceğiz.
Yes. Yüzde.
Hadi yüzde çıkar.
Dur yüzde çıkartayım.
Güzel. Ben hemen burada yerini alayım.
Evet aç çabuk. Ben İfadan da bitmiştim.
Arıyorum Tanta. Ya Tanta ne yapıyorsun?
E beşi düştü işte.
Ne düştü işte?
Bak benim toyum boya.
Tanta bir çekil misin burada? Ben buradayım.
<laughs>
Bakın burada böyle yüzler var. Ay küçük yüzüğüm nerede benim?
Küçük çocuğunu kaybetmişsin.
Hemen alıp geliyorum.
Bir dakika sonra.
Ha? Getirdim ta.
Tım tım.
Tete süreceğim. İlk bu.
Önce ben.
Mor. Aa. Hemen. Aa! Aa! Ne oldu lan?
Bir tane söyleyebilir miyim?
Dur be, ben süreceğim. Bunlar sürenleri ben süreceğim. Tek benim yaşımdan büyük olanları ben.
Bunu söyleyebilir miyim?
Ben süreceğim hepsini.
Dur, içinde var biraz.
Iy, dişimi derler. Hmm.
Tam tam. Tam açık.
Ne yaptın Tanta?
Elime tam da attım.
Tamam Tanta o. Ayşe sen bilmez misin? Sana suyu çık. Çünkü ben duyamıyorum. Böyle.
Baba yanlış.
Güzel yaymadım ama size bu kadar dostum. Üstüne bu pembeyi de istiyoruz hemen.
Annem.
Çok güzel. Çok güzel. Hemen tarayalım. Şimdi hangisini? Bu mor olanı. Mor. Mor. Hemen. Üstüne mor geçiyorum hemen. Çok güzel tuttum. Tek tek sürüyorum hepsini bakın. Hepsi sizin için. Sizin için. Farkında mısınız siz? Niye yok oldu bu ama boş ver. Boş ver, boş ver. Acımıyor. Acıyor.
Bir daha dur. Ya dur tanta.
Bakın.
Tanta.
Aa, dişin isim nerede? Tamam boş ver. Şimdi ay. Bunu ben niye yapmaya çalışıyorum?
İşte atlıyor. Şimdi sıra bunda.
Bunu sürdüm sen yok. Sen tutunca.
Bunu sürmedin.
Şimdi bundan az sürüyoruz arkadaşlar. Hemen bitiyor çünkü güzel.
Bana da, bana da sürecekler.
Sen çekirsen süreceğim. Geçir dudağını. Dudağını. Tam yaş. Bundan çok deli değil. Böyle. Şimdi sen bir çeti yüzde yaptım. Bir çeti yaşı.
Etrafı.
Başla şeyini yapacağım. Şimdi arkadaşlar sizi çok seviyorum diye. Hı.
Duyun ben. Ben size göstereceğim bekle.
Boş ver, boş ver. Bak. Bir şey göstersin dur be.
Nereden?
Havayı olmak için gözlüğümü takayım önce bir, değil mi?
Dur buradan değil. Hifa buradan dur.
Arkadaşlar, aa düştüm. Yer kalmadı bana.
Nerede?
Tam defter, küçücük defter.
Dur.
İşte ölçme. Bir metre. Ama siz de bunu ben açayım doyamıyorum çünkü doyamıyorum.
Benim de var şundan. Bakın.
Evet, onun da var. Tısacıdan aldık. Bizim tısacımızın evimizin yanında.
Ya. Bilmiyorum.
Buradan alabilirsiniz, satılıyor.
Sen başta sananlar.
İner misin?
Dur Hifa, bir tane oyun oynayacağız baba.
Ben ben getirdim. Dur, dur be.
Bye bye.
Bir dur. Çanta. Yar. Sizi çok sevdiğim kadar kendime. Ha, sizi de